Kas-iskelet ağrıları içinde sıkça gördüğümüz şikayetlerden biri de dirseğin dış tarafındaki ağrılar. Burada bir numaralı teşhis, en sık koyduğumuz teşhis lateral epikondilopati ya da Türkçe ismiyle tenisçi dirseği. Ancak şunu bilmek gerekir, tenisçi dirseği daha çok ev kadınlarında oluyor. Tenisçi dirseği bilek ve dirsekle alakalı kasların çok çalıştırılmasında belirli bir süre aşırı çalıştırılmasından sonra ortaya çıkıyor ve bu tenisçi dirseği ödem ya da enflamasyondan kaynaklanmıyor. Burada çoğu zaman ultrasonla özellikle baktığımızda daha detaylı görebiliyoruz ağrı bölgesini. Aşırı bağ dokusu yapımı, aşırı damarlanma ve aşırı sinir yapımından oluşan müzmin, yani uzun süre devam eden bir süreç oluyor. Bundan dolayı artık tenisçi dirseği teşhisi koyduğumuz hastalara kortizon enjeksiyonu yapmıyoruz. Bu kitap kuralı olarak ortadan kalkmış durumda. Çünkü sadece geçici birkaç haftalık ağrı azaltma etkisi dışında bir etkisi olmayacaktır. Burada tendonun aşırı sertleşmesine bağlı iğneyle bunların tendonun gevşetilmesi mi gerekir? Bu sertliğin şok dalga tedavisiyle gevşetilmesi mi gerekir? Ya da sıklıkla da gördüğümüz yırtıklar varsa buraya kolajen ya da PRP mi yapmamız gerekir? Yaklaşım bu. Ayrıca unutulmaması gerekir ki dirseğin dış tarafındaki ağrıların hepsi tenisçi dirseği değil.